Evet değerli arkadaşlar, biraz önce kısa bir internet kesintisi oldu herhalde. Ondan dolayı bir düştü. Kaldığımız yerden devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Arkadaşlar bir bölü beş kesrini sayı doğrusu üzerinde göstereceğiz ve dört puanı cebe indireceğiz. Gösterelim. bir bölü beş nasıl bir kesir? Evet.
Basit. Basit ke e, birim kesir.
Heh, basit kesir, birim kesir, doğru.
Bak.
Basit kesirler sıfır ile bir arasında oluyordu, doğru mu?
Evet.
Evet.
Peki bu aşağıdaki sayı bize ne diyordu? sıfır ile bir arasını kaç parçaya böl?
B.
beş.
Beş.
Bölelim. bir, iki, üç, dört tane nokta koyarsak beşe bölmüş oluruz. Peki bu ne diyordu? Sıfırdan bire doğru kaç adım git? bir.
Bir.
Burası. İşte burası.
Yani iki.
bir bölü beş oldu. Hatırladık mı göstermeyi?
Evet evet.
Evet.
Bir.
Devam edelim. Arkadaşlar aşağıda ise kesirleri bileşik kesire çevirmemiz isteniyor. İlkini çevirelim, cepten gönderelim. Çevir ve gönder.
Bileşik kesir.
Hocam hangisini gönderiyorduk?
Arkadaşlar bileşik kesire çevirip gönderiyoruz. iki tam, iki tam üç bölü beşi.
Ha, tamam hocam, anladım.
iki tam üç bölü beş sizin köyde ne eder? Bizim köyde ne ediyor? Sizin köyde ne ediyor? Kayserili var mı içimizde? Kayseri. Evet. Kayserili'ye sormuşlar. iki kere iki kaç eder? O da demiş ki alırken mi satarken mi? Alırken iki kere iki üç eder. Satarken iki kere iki beş eder. Ticaret.
O nasıl oluyor hocam?
Kayserililer bilirsiniz ki ticarete yatkındır. Kayserilerde şöyle bir espri var. Ee, biz ticaretten anlamayanları okutuyoruz, üniversiteye gönderiyoruz diyor.
<laughs>
Evet, adamlar ticarete kafaları yat, yatkın. Evet değerli arkadaşlar hemen çevirelim o halde. iki kere beş on artı üç on üç bölü paydamız beş. on üç bölü beş. Vay, ben bunu çeviremiyorum diyen var mı?
Öğretmenim ben de
Yok hocam.
Yok.
yok öğretmenim.
Evet.
Ben atam
dört kere iki sekiz.
Sekiz.
sekiz, dokuz,
Artı bir dokuz bölü iki.
iki.
Evet. Aşağıdaki bileşik kesirleri tam sayılı kesirlere çevirelim. on yediyi ne yapacağız?
E, beş tam.
üçe böleceğiz.
Ay, üçe böleceğiz.
beş kere üç on beş.
On beş.
Kalanımız iki. Burada ne yapıyorduk? Burada bölümümüz tam sayı oluyordu.
Beş.
beş tam. Kalanımız payımız oluyordu. iki. Bölenimiz ise paydamız oluyordu. Haydi ikincisini de sen gönder. Gönder gelsin. Evet efendim.
Hocam siz onu ya ben onu yanlış yazdım.
Öğretmenim,
Hocam o
ya öğretmenim ben de chat, chat kilitli e, göndermiyor.
Efendim chat ne yapmıyor? Gönderiyor bana.
Göndermiyor.
Geliyor bana şu anda.
Geliyor mu öğretmenim?
Geliyor geliyor. Gönderenlerinki geliyor.
Benimki geldi mi öğretmenim?
Seninki gelmedi. Bir daha at. Evet. En son Emirhan, Oğuzkan, Muhammed Yusuf. Evet. Arkadaşlar yirmi biri ona bölersek iki kere var. iki tam. iki kere on yirmi. O zaman yukarıda kaça ihtiyacım var? bire değil mi?
Evet.
Tam bir bölü on olarak tam sayılı kesre çevirebiliriz. Peki efendim ben tam sayılı kesre çeviremiyorum diyen var mı?
Yok.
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 Peki. Haydi devam edelim. Arkadaşlar Ali parasının bir bölü ikisiyle kalem, üç bölü sekizi ile defter alırsa alsın bize ne? Geriye parasının kaçta kaçı kalır? Cevapla, benden sana beş puan. Hadi bakalım.
yüz beş aldım hocam.
Hadi bir beş.
Belli yok mu ya?
Bazı okullar, özel okullar çocuklar düşük almasın diye yüz yirmi puan üzerinden sınav yapıyorlarmış.
Hocam ben hocam ben özel okula gidiyorum, öyle bir şey yok ya.
Aynen hocam, bizim hocam bizim seçmeli İngilizcemiz öyle oldu.
Öyle mi?
Ben özel okula gidiyorum, öyle bir şey yok hocam.
Evet. Siz, e, e, sen şey yap, sizin özel okula bunu duyur.
Evet öğretmenim, bende de öyle.
Hocam da
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Duyurayım hocam.
Seç, seçmeli İngilizce'de biz öyle yaptılar hocam.
öyle mi?
İki tane soru vardı, onlar da on puan, on puandı hocam. Mesela diyelim ki sınavda yüz yani e, her on soruluk bir tanesinde yanlış yaparsan o bonus e, soruları da doğru yaparsan yüz almış oluyorum yani hocam.
Evet. Ben,
Öğretmenim bizde onun yerine iki tane boş bırakma hakkımız var.
peki ben size bir sınavdan iki yüz aldığımı anlatmış mıydım?
Hayır hocam.
Evet.
Anladın.
Hocam öyle bir şey mi var?
Arkadaşlar lisede <laughs> lisede şöyle bir olay oldu tarih dersinde. Öğretmenimiz soru kağıdının iki tarafına da bir tarafına A grubunun sorularını yazmış, bir tarafa B. Şimdi ben fark edemedim bunu. Önce aldım. A grubunun bütün sorularını çözdüm. Kağıdım bitti. Öğretmenim dedim ki öğretmenim bir kağıt daha alabilir miyim? Öğretmen bana böyle tip tip bakıyor. Onu da yazdım. Önlü arkalı. O da doldu. Öğretmenim bir kağıt daha alabilir miyim? Ne yapıyorsun evladım? Ne yazıyorsun dedi. Ben üç tane kağıdı doldurdum verdim. Arkadaşlar yazıların okunacağı zaman öğretmen dedi ki İlhami ayağa kalk, kalktım. Alkışlayın arkadaşınız dedi. Ben anlamadım tabii. Herkes alkışladı. Arkadaşlar ben bir yazılıda iki grubun sorularını da çözmüşüm.
Oo.
iki yüz aldım. Hoca bana ne dese iyi, diğer yazılıya girmesen dedi. Evet. Ben böyle bir şey görmedim dedi.
Oo.
Hocam çok iyi olmuş ya.
Ya hocam ya.
Kurtulmuşsunuz.
Keşke bizim hocalar da kabul etse.
Arkadaşlar, arkadaşlar dedi ki kırk dakikada iki grubun da sorularını nasıl yazdın, yetiştirdin oğlum sen dedi. Bir dahaki sınava girmedim. Evet.
Ya hocam ben böyle yapsam hocam beni bütün sınavlara girdirirler.
Ama tarihi seviyorum gerçekten. Matematik.
Yok hocam ben beş yüz alsam.
<laughs> Peki. Arkadaşlar Ali'nin parasının bir bölü ikisiyle kalem, üç bölü sekiz ile defter aldı. E aldığı paraları bir toplayalım. Ali'nin parası ne kadar? bir bölü iki artı üç bölü sekiz. Kimin paydasını eşitliyorum? ikinin.
İkinin
Ne?
O zaman ne oldu?
dört, dört, dört,
dört kere bir dört. dört kere iki sekiz. Artı üç bölü sekiz.
üç,
Yani Ali aslında parasının sekizde kaçını harcamış?
ye, yedisini.
Vah Ali vah. Parası kalmadı. Neden? Ali'nin parası toplam ne kadardı? Timuçin?
sekizde sekiz.
sekiz.
Sekize sekiz.
Ama bizim Ali sekiz harcadı.
Yedi bölü birini harcadım.
Vah Ali vah. Sadece sekizde kaç kaldı?
Sekizde bir.
bir. sekizde bir kaldı. Anlaştık mı Aybüke, Oğuzkan, Derin?
Öğretmenim ben atmaya çalışıyorum ama benimki atmıyor.
Tamam. Yapmıştık.
Öğretmenim benimki de.
Peki.
E ben yaptım da burada.
Tamam. Evet, şimdi bakalım. Bir koşuda beşinciyi geçerseniz kaçıncı olursunuz? Yok pardon, bu o soru değildi. Pardon, pardon. Evet. Gerçekten bir koşuda beşinciyi geçerseniz kaçıncı olursunuz?
Dört.
Beşinci olursun.
Dört.
Dört.
Beşinci geçerseniz kaçıncı olursunuz?
Beş. Beş.
Beşinci geçersek beşinci oluruz.
Dört.
Beşinci olursunuz arkadaşlar.
Beşinci.
Dördüncü olmazsınız. O beşinciydi, onun yerine geçtiniz. Şimdi beşinci olursunuz. Evet, devam edelim. Devam edelim. Arkadaşlar bir koşuda Şeyda altmış yedi bölü altı metre. Şeyda düzgün bir üç, beş, on metre gitsin. altmış yedi bölü altı nedir ya? Kim ise on iki metre koşmuştur. Çok koşmuşlar ya. on iki metre. Evet. Buna göre kim daha fazla koştu bulunuz.
Hocam benim yirmi dört adımım on iki metre.
yirmi dört adımın on iki metre. Güzel.
Evet hocam.
Sen bunu saatlerce oturup hesapladın mı?
Evet.
Ya.
Şeyda mı çok koştu?
Hocam doğru mu?
Evet. Arkadaşlar Şeyda altmış yedi bölü altı koştu.
Hocam ne oldu?
Bakalım altmış yedi bölü altı neye denk geliyor? Bir kere var altı, sıfır, yedi, bir kere var altı, kalan bir. Yani on bir tam altıda bir. Yani bizim Şeyda on iki koşamamış. on bir küsur koşmuş. O zaman Pelin daha fazla koşmuş oluyor değil mi arkadaşlar? Şeyda
Evet hocam.
Evet.
on iki metre. Tabii bunu gidip siz e, dört yaşında bir çocuğa gösterseniz size ne der? on iki, altmış yedi, o altmış yedi daha çok değil mi? Evet.
Hı.
Küçük çocuklara ders deseniz ki sen al sana şu e, iki tane ellilik, şey iki tane yirmilik kırk lira. Ver o elindeki tek iki yüzlü verirler. Niye? Çünkü onlarda nesne korku.
Yok hocam.
Aynen hocam. İki tane.
Al sana iki tane kırmızı para.
Heh.
Bana ver üç tane mavi para. Bir tane mavi para.
Heh. İşte onu o yaşta anlayamıyoruz. Ama artık bu zamanın çocukları onu da anlıyor ya. Değil mi? Renklerden ayırt ediyor.
Hocam,
En büyük para şu falan. Hatta bir tanesi bana ne dedi biliyor musun? Bak dedi iki yüz liradaki Atatürk resmi daha çok büyüyor dedi.
hocam
Efendim Ozkan.
bir soru sorabilir miyim?
Sor.
İki baba iki oğul balığa gidiyorlar. Fakat üç kişiler. Bu nasıl olur?
Dede, baba, torun.
Evet.
Ozkan, biz onları soralı. Üçüncü sınıfta sorduk biz onu bu arkadaşlara.
Ben bunu bilmece kitabında görmüştüm hocam.
Evet.
İşte ben de bilmece kitabında gördüm.
Devam edelim.
Hocam yalnız ben hiç hatırlamıyorum.
Arkadaşlar buyurun. Bunu istiyoruz. A mı, B mi, C mi, D mi?
Direkt karşıya çık.
Çok basit.
Evet.
O zaman cevap Elazığ.
Hocam bu çok zor ya.
Cevap E şıkkı.
Hocam dünyanın en zor sorusu bu.
Öyle mi?
Hocam kesinlikle yok.
Evet hocam.
Hocam kesinlikle gü- güneşe mermi sıkan insanların olduğu memleket değil.
Ha,
Niye
Nereye?
anladım hocam ben.
Ha, Adana mı demek istedi?
Evet hocam.
He, tamam, Adana demek istedi.
Evet hocam.
Peki. Arkadaşlar yüz bin, yirmi bin daha yüz yirmi bin, dört daha yüz yirmi dört bin değil mi?
Evet.
Evet.
üç yüz elli altı, yüz yirmi dört bin üç yüz elli altı.
üç yüz elli altı.
Hangi şıkta görüyoruz?
A.
Evet.
Anladım.
Güneşe <laughs> mermi. Çok güzeldi. Evet, peki. Arkadaşlar devam edelim on ikinci sorumuz ile. Ali Bey üç yüz elli beş, üç bin beş yüz elli beş T L gelirini, bunlar geride kalmış. Ali Bey herhalde emekli olabilir. Asgari ücret fazla ama emekli olabilir. bin dört yüz beş T L'sini kiraya. Böyle bir kira var mı? Yok.
Yok.
Eskiden. Ondan.
iki bin on yedi.
Evet.
O iki bin on yedi ne? iki bin.
bin beş yüz yirmi T L'sini araba kredisine. Ah vah. yüz seksen T L'sini fatura. Böyle fatura mı olur ya yüz seksen T L?
Hocam hiç yakmamışlar.
Neyse.
Hocam bin sekiz yüzlü yıllardan kalma bir kitapmış bu.
Evet. Arkadaşlar şu an maalesef <coughs> resmi rakamlara göre açlık sınırı yirmi altı bin lira. Evet. Bir ev dört, dört kişilik bir eve yirmi altı bin lira girmiyorsa açsınız demektir.
Hı?
O zaman hepimiz açız.
<laughs>
Ali Bey geri kalan parasını bir ay boyunca ne kaldıysa artık geriye harcayacağına göre bir güne harcaması için kaç T L düşer? Hadi bakalım. Buyurun.
Hocam az da olsa kalmış ama. İyi para.
Evet.
Hocam bir ay otuz bir gün sayacağız mı otuz mu gün?
otuz otuz.
otuz gün.
Sorularda otuz alıyoruz. bin dört yüz beş kira, bin beş yüz yirmi araba kredisi, yüz seksen lira
Hocam attım hocam ben.
fatura. Tamam.
Arabayı taksitle almış herhalde.
<laughs>
Krediyle almış, kredi.
Kredinin de taksisi çıkmıştır belki hocam.
Öğretmenim ben yolluyorum ama yollanmıyor.
Dur bir dakika şöyle. Şimdi gönderin bakalım. Şimdi atınız. Gelmiyor mu?
İkinci ders daha rahat olur. Herhalde o aradaki kopukluktan dolayı.
Aynen hocam, ben oturum sahibi oldum ama arkadaşların chatini falan kapatmadım.
Yusuf kapattın mı yoksa?
Ya <laughs>
Hocam ben olsam herkesin sesini kapatırdım.
Neden?
hocam aklımdan geçti ama
Nasıl kapatacağını bilmiyordun değil mi?
Ben biliyorum.
yo. <laughs>
Ben bilmiyorum işte.
Çok eğlenceli.
Evet arkadaşlar hemen hesaplayalım. bin dört yüz beş T L, sonra bin beş yüz yirmi T L, sonra yüz seksen T L topladık. beş, sıfır, e, elde var bir, dört, beş daha dokuz, bir daha on, bir de elde vardı on bir, iki, bir de elde vardı üç.
üç bin lira.
E, adamın ne kadar var?
Hocam on dakika mola ne zaman olacak?
beş. Efendim?
on dakika mola ne zaman olacak?
Birazdan vereceğiz. sıfır, beş, dört, sıfır. dört yüz elli lirası var. Bu dört yüz elliyi kaça böleceğiz?
otuza.
Ya,
Evet. sıfır, iki, kırk beşi üçe böldünüz.
Yani
on günlük. Evet. Bir simit, bir tane meyve suyu içebiliyor mu? Yok. İçemiyor değil mi?
aynen hocam.
Bir, bir simit, bir meyve suyu kaç para?
elli
on iki.
On.
elli hocam.
Hocam iki bin lira.
Yok, ya ciddi söylüyorum. Bir simit beş lira, meyve suyu da on lira.
on.
on altı mıydı?
Günlük bir meyve.
Öğretmenim bizim okulda meyve suyu on beş T L.
Ne diyorsun?
on beş bizim.
Hocam bizim
Allah Allah.
Hocam biz on iki T L'ye
okulda üç buçuk liraya buffet
on
alıyoruz.
tutuyorlar.
Peki.
Bizim kantinde sekiz lira.
Evet.
beş.
Arkadaşlar on dakikalık aramız başlamıştır. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun diliyoruz.
Hocam derse ben parçayla mı başlayacağım?